Eyvah! İçine girdi. İçine girdi. Patlat ona. Aferin sana barbarım. Herkese selamlar, ben Deha. Sonunda beklediğimiz evrimli Goblin kafesi geldi. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bu arada tüm kartlar %50 daha az altın ile seviye atlıyor. 6 gün süresi var ve bunu sakın kaçırmayın. Bu sezon tüm kartları 14 seviye yapma şansınız var. Eğer ihtiyaç duyarsanız kumbaradaki biriken altınlarınızı da kullanmayı düşünebilirsiniz. Tüm sandıkları anahtarla açıyorum. Çünkü çok fazla altına ihtiyacımız var. Çünkü 6 gün süreli bir etkinlik. Şöyle bir yeni sezon destesi yaptım. Bakalım nasıl olacak. Goblin kafesi deneme vakti geldi. Let's go!
Abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Yeni sezon harika geçecek.
Rakibimize bol şans diyelim. Goblin kafesimiz hemen geldi. Şöyle biz de gülelim diyecektim. Şöyle bir kafes atalım. Evrim döngüsü 1'miş bu arada. Çok güzel. Şöyle bir zehir patlatalım buraya. Çok güzel. Şöyle bir barbar atalım. Şövalye atalım önüne. Maalesef tek yemiyor. Seni goblin kafesinin içine sokacağım. Pekka bekle. Şöyle bir fıçı. Mükemmel. Çarpmayı çok yanlış attı rakibimiz. Sol taraf. Aldık sol tarafı. %1 canla da neler neler başardı bu arada. Eyvah! İçine girdi. İçine girdi. Şu an içine girdi. Neler oluyor içeride? <laughs> Mükemmel değil mi ya? <laughs> Rakip bile şaşırdı. Şimdi şuradan bir şövalye atalım. Önüne PK atmaz inşallah. Diyecektim. PK attı şu an. Şöyle bir küçük prens atalım. Şuraya bir barbar varili. Şöyle bir goblin kafesi de atalım. Hiç riske gerek yok şu an. Biraz önce koçbaşını nasıl içine aldı ya? Kümesin içinde, kafesin içinde olay çıktı resmen. Şöyle bir şövalye. Şöyle bir elektro ruh. Şöyle bir sağdan küçük prens.
Şöyle bir fıçı attık ama fıçıyı bu sefer fazla abarttık. Şöyle yeteneğimizi de aktif hale getirelim. Haydut içeriye lütfen. İçeriye. Görüşürüz. Oh! Koçbaşını da aldı. Haydut'la koçbaşı içeride neler oluyor acaba orada şu an? İyi oyundu diyelim. Mükemmel bir şey ya şu evrim. Şöyle rakibimize bir bol şans diyelim. Şöyle bir şövalye atalım buradan. Bu yeni kartın boost'u var şu an. Şu an 15 seviye olarak kullanılabiliyor bu kart. Şöyle bir zehir atalım. Şöyle bir anka kuşu. Biraz iskeletler çıksın. Çok güzel. Şöyle bir de biraz hasar yiyeceğiz ama sıkıntı değil. Şöyle bir goblin fıçısı gönderelim. Aktif hale gelmesi iyi olurdu ama olsun. Şimdi sağ tarafımızda bayağı hasar var. Şöyle bir şövalye patlatalım. Şimdi anka kuşuyla yeşil yavru ejderi kapıştıracağız. Şöyle geriden bir elektro ruh atalım. Şöyle bir zehir atalım. Şöyle bir sağ taraftan goblin fıçısı atsam. En azından bir tanesi hayatta şu an. Bu da güzel. Güzel, biraz hasar vurduk en azından. Şöyle bir şövalye atalım. Elektro ruhla da iskeletleri... Aynen. Çok güzel. Artık şuradan bir kafes atalım. Kafes destekli oynamam lazım. Şuradan bir küçük prens atsak.
Excuse me, don't you know who I am?
Şuradan... Şöyle bir şey yapsak nasıl olur?
Sol taraftan vuruyoruz. İstediğim aslında benim sağ tarafta ama. Şuradan bir goblin kafesi atacağım. Çok güzel. Evrimli şövalye gelince kafesimiz aktif olacak. Şuradan bir anka kuşu. Şuradan bir varil atalım. Bir de elektro ruh atalım. Şövalye içine girdi bu sefer de. Şuradan bir küçük prens.
Doing it for the fam.
Şöyle bir ağır bir hasar vuralım artık. Şöyle bir de zehir patlat buraya. Aldık mı? Aldık. Aldık mı? Alamamışız şu an. Bir zehirlik daha canı kaldı. Şöyle bir anka kuşu atalım. Şöyle son dakikalarda kaybetmeyelim. Şöyle bir zehirlik canı var zaten. İyi oyundu diyelim. Güzel. Şövalyeyi aldı bu sefer de kafesin içine. Güzel. Beğendim yine. Burada pek evrimli kafesi kullanacağım bir fırsat olmadı ama. Şöyle bir maçımıza daha girelim. Şöyle rakibimize bir bol şans diyelim. Şöyle bir barbar varili göndersek fena olmaz. Direkt prenses attı zaten. Benim de direkt barbar varili atma fikrim vardı zaten. Önüne de prenses atınca. Şöyle bir de kafes atalım. Acaba goblin fıçısı prenses destesi mi var? Şöyle bir de şövalye atalım. Evet. Muhtemelen roket. Şöyle biraz yukarıdan bir fıçı gönder. Şuradan bir de anka kuşu patlat. Evet. Roket ve prensesi gördüğüm zaman zaten destenin ne destesi olduğu çok bariz belliydi. Evet, bir daha vur. Bir daha yok, vuram. Oo, çok güzel. Küçük ankamız çıktı. Helal be sana kanka. Çok güzel. Şimdi bir prenses daha gelecek. Patlat ona. Aferin sana barbarım.
Çok güzel. Şuradan bir şövalye daha patlatalım. Bakalım bir roket atabilmeye cesaret edebilecek mi? Yok. Ben de böyle zannetmiştim zaten. Şöyle bir elektro ruh göndersek en azından bizi rahatlatır.
Doing it for the fam.
Şöyle bir zehir atsak güzel olur aslında şu an. Şöyle bir de çok güzel. Valkür vuruyor mu prensesi diyecektim. Prensi evet vuruyormuş. Şöyle bir varil atalım. Patlat onun ağzına bir tane. Çok güzel bir fıçı geliyor şu an. Bu sefer yukarıdan attı. Ben aşağıya attım. Çok yukarıdan atarsa belki hasar vurabilirdik. Şu barbarı da artık fıçıya saklasak iyi mi olur acaba? Şöyle zehir döndürmeye başlayalım artık. Şöyle bir goblin kafesi patlat. Prenses atamazsın. Rakip de rokete döndü şu an. Şöyle bir taktik yapsak. Çok güzel. Bu arada bizim şöyle bir zehir atalım. Prensesi istemiyorum. Şuradan bir kafes daha patlatalım. Şöyle varilimizi bunun için bekletiyorduk. Bir roket atmasına bakar her şey. Bütün dengeyi değiştireceğim. Şöyle biraz yukarıdan bir patlat. Şöyle bir bu üçlü çok güçlü. Şöyle varilimizi hazır ettik. Çok güzel. Şuradan bir goblin kafesimizi salalım. Prenses köprüden atarsa diye. Roket patlattı şu an. Şuradan bir anka kuşu. Şöyle bir şuradan da bir şövalye. Müthiş. Şöyle bir zehir patlatalım.
Excuse me, don't you know who I am? You
Çok güzel. Yes. Kankamız aldı. Kankamız aldı. Ama roket ve prensesi gördüğümde anlamıştım zaten destenin ne olduğunu. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yeni sezon harika geçecek. Görüşmek üzere.